Öncelikle yeterli uyku ve doğru zamanda uyku çok önemli. Biz doğru zamanda yeterli uyku aldığımızda büyüme hormonuyla birlikte tüm hormonal düzenimiz stabilizasyona, vücut dinlenmeye geçiyor ve mikroplara karşı daha güçlü hale geliyor. Ek olarak egzersiz, hareket, temiz havaya çıkma bizim bağışıklık sistemimizi güçlendiren en önemli etmenlerin başında geliyor. Güneş maruziyetiyle birlikte artan D vitamini bağışıklığın olmazsa olmazı. Çocuklarda D vitaminin yeterli düzeyde tutulması bağışıklığı güçlendirmede ve hastalıklara karşı savaşmakta bizim ilk anahtarımız, en önemli anahtarımız ve bağışıklığı dışarıdan takviye ile destekleyebileceğimiz neredeyse tek durum. Onun dışında sağlıklı beslenme, doğru beslenme, haftada en az iki gün balık tüketimini öneriyoruz. Yine protein miktarının arttırılmasını beslenmede öneriyoruz. Yani et, kuru bakliyat tüketimi. Onun dışında taze sebze meyve tüketimi oldukça önemli. Fakat burada güncel sorun maalesef ki pestisit.